Herkese merhaba. Bugün akıllı biyopsi nedir? Bunu anlatacağım. Akıllı biyopsi, yani daha doğrusu akıllı prostat biyopsisi ürolojinin en güncel konularından bir tanesi. Biz normalde eskiden biyopsiyi nasıl yapıyorduk? Biyopsiyi biz ultrason eşliğinde ultrasondaki şüpheli lezyonları işaretleyerek ve buradaki işaretlenen dokulardan ultrason eşliğinde biyopsi yaparak biz prostat kanseri tanısı koyuyorduk. Ama son yıllarda yeni bir teknoloji ortaya çıktı ve MR'da, ki biz buna multiparametrik prostat MR'ı diyoruz. Buradaki lezyonlar MR'da sınıflandırıldı. Bu sınıflama 1'den 5'e kadar oluyor ve özellikle 3, 4 ve 5. kategorideki lezyonlar prostat kanserinin açısından anlamlı. Son geliştirilen ultrason cihazlarına yeni bir özellik daha eklendi ki bu özellik MR görüntülerinin ultrason cihazlarına aktarılabilmesi şeklinde. Bu bize şöyle bir avantaj sağladı. Hem MR'da saptanan prostat kanseri açısından şüpheli lezyonlar hem de ultrasonda bizim gördüğümüz prostat kanseri açısından şüpheli lezyonlar kombine edilerek en riskli alanlar artık daha rahat bir şekilde ortaya konabiliyor. Akıllı biyopsi ya da MR ultrason füzyon biyopsi dediğimiz prostat biyopsileri bu esasa dayanıyor. Yani iki farklı görüntüleme yöntemi birleştirilerek, kombine edilerek prostat dokusundaki kanser açısından en riskli alanlar tespit ediliyor ve buna yönelik biyopsi alınıyor. Akıllı biyopsiler ilk çıktığı zaman sadece daha önce prostat biyopsileri negatif olan ve hala prostat kanseri şüphesi olan hastalarda yapılsın şeklinde bir bilgi varken günümüzde ise son yayınlar şunu gösteriyor ki artık prostat biyopsilerinin hepsinin akıllı biyopsilerle yapılması prostat kanseri teşhisinde bize önemli bir avantaj sağlıyor. Bu yüzden de biz artık kendi pratiğimizde prostat biyopsilerini akıllı biyopsi şeklinde yapıyoruz. Herkese sağlıklı günler diliyorum.